Ve görüntüler gözünüzün önüne geldiyse lütfen söyleyin.
Hocam bir tane burada bir kamyon geldi. Kamyonu böyle iyice şey yapmaya, parçalamaya çalışıyoruz.
Hı.
Karşıda da bir tane yangın var, fabrika gibi. İçinde çığlık çığlığa bağıran insanlar var. Nereye kaçacaklarını bilmiyor. Her tarafa alev sarmış. Bunlar da kamyonu şeyin demirlerini şey yapıyor. Ondan sonra görüntü alamadım hocam.
Olsun, gelir.
Kamyonu çekiyor ikisi de.
Hı hı.
Kamyonu götürdüler hocam. Bir yüksek yerde, çok yüksek bir yerde fırlattılar aşağı suyun içine.
Hı.
İkisi de. Fırlattılar, döndüler. Elleri simsiyah. Geldiler, su şeyle aldılar. Fabrika yanıyordu ya ikisi de.
Evet.
Orayı söndürdüler. Fabrikada bir şey kalmamış. Of, çok canları yanmış. Uf, hocam çok kötü olmuş. Hiçbir şey kalmamış burada.
Fabrikayı yakan kim? Bu
Çok kötü insan. Fabrika ne?
arabayı atanlar kim? Arabayı atanlar yangın çıkaranlar mı, değiller mi?
Yok, yangın çıkaran değilmiş. Bunlar yardıma gelmiş.
Hı.
Arabayı niye yaktınız? Hak etti. Fabrikanın yanmasına sebep oldu.
Park etti.
Hak etti diyor. Hak etti onu parçalamamızı. Biz yardıma geldik çünkü onlar fabrikanın insanların yanmasına sebep oldu diyor.
O zaman her şey en baş...
Onu attılar ama çok yüksek bir yerde attılar, fırlattılar aşağı suyun içine.
Tamam. Tamam. Bir şeyi söylediğimizde iki defa söylemeyelim. Ve siz çok güzel anlatıyorsunuz. O zaman bunlar fabrikaya geri döndüler. Baktılar orada hiçbir şey yok. Doğru mu?
Söndürdüler, su aldılar. İkisi de yardıma gelmiş, eller simsiyah. Her taraf söndürdüler ama hiçbir şey kalmamış. Biraz önce insanlar bağırıyordu, çıkmaya çalışıyor ama şu anda simsiyah bir şey var, hiçbir şey yok.
Tamam. Peki lütfen öncesini görün bakalım. Siz her şeyi gören bilensiniz şu anda. Fabrikayı kim yakıyor, niçin yakıyorlar? Biraz bir bakın, hepsini bilirsiniz.
O biraz önce parçaladıkları kamyonun içinde insanlar var. Böyle elinde şey var, ateş, o ne diyorlar hocam? Onları böyle sallayarak, böyle kamyonun içinde sallayarak onlar fırlattı.
Evet. Onlar yakıyor.
Onlar sonra kamyon devrildi, fırlattı.
Heh.
Onlar da iki kişi geldi, iyice parçaladı. Yani onlarda da bir şey kalmadı.
Peki. Sadece lütfen şöyle uzaya çıkın, aydan bakın dünyaya. Sadece bir tek yerde mi var bu fabrika yangını?
Bir sürü yerde sönmüş ama hiçbir şey kalmamış.
Yani dünyanın her tarafında fabrika yangınları mı olmuş?
Her tarafında değil de hocam. <coughs> Ama çoğu yerde görüyorum yukarıda bakınca. Öyle ki hiç canlı bırakmamışlar yangınlar. O böyle yer yer olmuş.
Tamam. Bu şu anda sadece fabrika yangınları mı bu gördüğünüz? Fabrikaları mı yakmışlar? Ve bakın ne fabrikası mesela?
Ağaç, hocam ne yandı? Ben o fabrikayı gördüm ama öbürleri ne yanıyor bilmiyorum. Şey var böyle iki tane yanan iki tane uzun selvi ağacı var. Hala yanıyor. Yan yanalar.
Tamam peki. Tamam. Ve bakın bakalım ne fabrikasıymış bu? Bir fabrika mıymış yoksa bir gıda deposu gibi bir yer miymiş?
Hocam gıda dediniz, fındık geldi.
Peki lütfen gidin bir bakın. Öbür yanan yerlere de gidin bakın. Ne fabrikaları onlar?
Birisi yağ,
Hı.
birkaç tane ev, bir yerde evler yanmış. Bir yerde yağ fabrikası. Ondan sonra benzin deposu.
Hı.
Yukarıda bakıyorum hocam.
Evet.
Okul,
Ne dediniz?
hastane.
Un mu dedin?
Çoğu şeye zarar verilmiş bu neyse. Hastane, okul,
Tamam. Hastane, okul sonra?
benzin deposu.
Hı hı.
Böyle.
Peki öbür fabrikaları da bakın, gıda depoları, gıda fabrikaları. En çok
Buğday.
Buğday.
Ah.
Buğday tamamıyla kül olmamış ama. Buğday yanmış ama böyle sadece simsiyah, kül olmamış.
Tamam. Tamam.
Öbürleri kül olmuş.
Yani gördüğümüz kadarıyla akaryakıt, tamam.
Buğday da efendim,
Akaryakıt depoları, benzin istasyonları ve sonra gıda depoları, okullar ve hastaneler.
evet. Okul, ağaç, hastane.
Tamam. Peki hani o iki kişi bunların arabalarını aşağı attı ya. Peki bunlar hala kötü niyetlerini sürdürecekler mi yoksa son mu veriyorlar?
Hocam o iki kişi yardıma gelmişler. Onlar iyi insanlar.
Tamam. Onu anladık.
O attıkları kötü. Onları attılar.
Evet.
Ateşte söndürdüler.
Orayı anladık.
Bunlar yardım.
Tekrarlamayalım. Tekrar edince uzaklaşıyoruz. Siz çok güzel anlatıyorsunuz. Allah razı olsun. Peki o fabrikaları yakan insanlar, onlar tövbe ettiler mi yoksa daha da kötülüklere devam mı edecekler?
Hocam biri çok hırçın. Denize attılar.
Heh.
Denize attıkları halde birisi hırçın hırçın yüzerek hala yapmak istiyor. Çıkmaya çalışıyor. Çırpınıyor yani. Öfkesi dinmemiş. Öbürleri yok. Birisi öfkeli.
Tamam. Ve lütfen gözünüzü açınız. Allah razı.
Öbürleri kayboldu.
Heh. Allah razı olsun. Sayın Hocam, bunların hepsi şuydu. Koronavirüsten dünyamızı nasıl kurtaralım? Bizim o ilk gördüğümüz bir çeşmeyi tamir etmekti. Çeşmenin altındaki pisliği çıkarmaktı ve gökyüzünü aydınlatmaktı. Güneşin gelmesini sağlamaktı. Ve sonra o kadar pislikti ki bunlar dünyayı karıştırmaktan keyif alıyorlardı.
Evet, evet.
Ve ağaca zarar verdiler. Ağaca zarar vereceklerdi. Biz onları yola getirdik. Bundan vazgeçirdik. Kadın hemen vazgeçti. Adam yengece döndü. Sonra kuşa döndü. Ve dedi ki acaba sırada ne var? İşte koronacılar mı bu orman yangınlarını çıkardı dedik. 7 gün öncesine gittik. 7 gün önce bu ağaca zarar veriyorlardı. Şimdi ise baktık. Dedi ki bundan sonra ne var? Bundan sonra sulara zarar vermek varmış. O yüzden çeşmenin altında o kirli şeyi gördünüz. Peki sulara zarar veremiyorlar Allah'a şükür. Ondan sonra insanları aç bırakmak için.
Evet.
Kıtlık getirmek için insanların gıda fabrikaları, gıda depoları ve insanların bir yerden bir yere gitmesini engellemek, ulaşımını engellemek için petrol istasyonları, petrol depoları, rafinerileri, petrol üretim yerleri, bunları zarar düşünüyorlarmış.
Hastane, okul hepsi var.
Ve şimdi lütfen arkadaşlar hepiniz gözünüzü kapatın. Yüce Allah'ım bizlerin duasıyla, bizlerin şimdi yapacağı meditasyon ve bundan sonra yapacağı meditasyonlarla onların bütün bu kötü niyetlerini ortadan kaldırsın ve onları ıslah etsin ve bundan sonra onlar güzel şeyler düşünsünler dünya için. Lütfen şu an buna yönelik meditasyon gözünüzün önüne gelsin. Gözünüzün önüne gelenleri anlatın. Lütfen bir cümleyi tek defa anlatın, ikinci defa anlatmayın ve şu ana kadar muazzam güzel anlattınız.
Neyi anlatayım hocam? Neyi anlatacaktım şimdi?
Gözünüzü kapatın. Bu kötü niyetli olanların kötü niyetlerinden vazgeçmesi için ve dünya üzerinden korona ve başka belaların yok edilmesi için gözünüzün önüne bir yeni görüntüler gelsin.
Hı hı.
Yok etmek için, onların bu niyetlerini ortadan kaldırmak için gözünüzün önüne görüntüler gelsin. Bizler bakalım ne yapmalıyız? Neyi hayal etmeliyiz meditasyonda?
Hocam ki <clears throat> kadın, erkek, çocuk, herkes, bütün insan, hayvanlar, böcekler böyle, herkes böyle serili bir şey. Bunlar üzerinde kötülük yapanlar. Hepsi bunu katladı böyle. Katlayarak gidiyorlar. Katlayarak götürdüler, götürdüler. Hepsini katladılar. Uçlarında da bağladılar sıkıca. Sonra bir tane şey geldi. Bir sürü anka geldi. Bunu böyle pençeleriyle aldı, götürdü. Bir tane nur denizi var. Nur, sadece nur.
Tamam.
İçine attı. Oh be, o yanan yerler yeniden oh be oldu hocam ya.
Tamam.
Her şey canlandı.
Ve şimdi anlatımınızı biraz anlamakta zorlandık. Yeniden anlatın. Yeniden anlatın lütfen.
Hocam bu <clears throat> yeryüzünü düşünün böyle. Herkes, o kötülük yapanların hepsi orada. Sonra bütün kadın, erkek, bütün canlılar geldi. Bunu şey sararız ya böyle bir şey rulo yaparız ya.
Halı. Evet.
Böyle halı sarar gibi hepsini yuvarlattılar, içine aldılar.
Sıkıca iki ucunda da bağladılar.
Evet.
Ankalar geldi bunu aldı, bu bağlanan şeyi. Bir tane nurdan deniz var. Onun içine atınca dünya ferahlandı.
Arkadaşlar lütfen bunu hayal ediniz. Bütün bu kötü niyetli insanları görün ve bunların bulunduğu yerle beraber, bunların bulunduğu o kötü ortamla beraber bir halıyı katlar gibi katlayın. Bunlar halının içinde kalsınlar. Rulo haline getirelim.
Bağlayın.
Bir bayram şekerinin iki ucunu bağladığımız gibi bu halının iki ucunu da bağlayalım iyice sıkıca ve iplerle ve zümrüt ankalar gelsinler, bunları Yüce Allah'ın nuru havuzuna atsınlar.
İki tarafta bağladılar.
Yüce Allah'ın nuru havuzuna atılanlar şifaya dönüşürler, ıslah olurlar. Ve lütfen gözünüzü açınız. Sayın Hocam, sizden Allah razı olsun.
Allah size de razı
Bize çok güzel meditasyon yaptırdınız ve inşallah bunlar tamamen ortadan kalksın. Bu sıkıntılar.
İnşallah.
Amin. Selamlar, saygılar Sayın Hocam. Ve ben şimdi bunu canlı yayını kapatayım.
Sağ ol. Size de hocam.
Yeni bir canlı yayın açayım. Bu canlı yayın koronavirüsten kurtulmak için olsun. Yeni bir canlı yayında başka bir konu yapalım. Haydi tamam.
Tamam hocam. Görüşürüz.
Bir dakika sonra açıyorum.